Heh, tamam. Heh. Bugün dalışa gittik. Hocalarla beraber ve arkadaşla beraber Fas bayrağı ve Türk bayrağı su altında çektik. Bunun için işte benim ülkemin ve yaptığı beceri onu en az bir şey yapmak istedik su altında. İşte elimizden geleni yaptık. Fas Portekiz'i yendiği için <laughs> işte su altında onu bayrak açmak istedik. Hocalar sayesinde bunu yaptık. Sağ olsun. Diğer arkadaşlar sayesinde yaptık. Aslında çok güzel geçti. Keşke işte şu an videolar gösterebilirsem su altında.
Genel olarak
Biz farklı olarak bu böyle yapmak istedik. Değişik çünkü bizim mesleğimiz dalış.
Dalıyoruz, her hafta sonu dalıyoruz. İşte böyle yapmak istedik. Tabii ki inanıyordum.
Nereye kadar gidebilir?
Sonuna kadar kupa alacağız, bu sene alacağız. İşte arkadaşlarıma söylediğim gibi Fas çok iyi oynuyor. Kimse bine inanmıyordu zaten, ona inanmıyordu. Dedim ki Fas çıkacak gruptan, işte buraya kadar gelebilir diye söylüyordum. İşte geldi şu an. Bizi çok mutlu ettiler sağ olsun. Bizi tabii ki çok güzel oldu gerçekten, inanılmaz.
Sürpriz takım mı turnuvanın?
İşte mutlu olduk dün, izliyorduk. Hocalarla ve arkadaşlarla beraber izliyorduk burada. Çok güzel. Tabii ki bugün işte videolar paylaşacağız. Onlar da görecekler. Bu kadar işte.
Sualtı topluluğu olarak bir aile gibiyiz. Mehdi de bizim ailemizin bir parçası. Dün akşam hep beraber maçı izledik. Burada bütün sevinçleri hep beraber yaşadık. Biz sualtı topluluğu olarak farklı düşünceler içindeyiz, farklı düşünen insanlarız. Bizim öyle su üstünde pek işimiz yok. Su altında ne yapabiliriz diye düşündük.
Aynen.
Mehdi dedi ben bir bayrak bulurum. Dedik Türk bayrağıyla beraber. Mehdi dedi ki tabii ki Türk bayrağı da olması lazım.
Açarız.
Biz desteğimizi bu şekilde göstermeliyiz dedi. Ona da bu konuda çok teşekkür ederim gerçekten. Faslı ama o da aramızdan biri oldu artık.
Arkadan evet.
Bizim gibi biri oldu. Biz de onların sevincine ortak olduk. Hep beraber bir kutlama yaptık.
Çok teşekkür ederim.
Yani güzel bir başarı elde ettiler. Yarı finale kaldılar. Dünya Kupası'nda yarı finale kalmak kolay bir şey değil. Gerçekten çok önemli rakipleri eldiler. Kutlanması gereken bir durumda. Biz de tüm desteğimizi verdik. Fas'ı desteklemeye devam edeceğiz.
Aynen.
Bundan sonra Mehdi ile hep beraberiz. Fas'ı sonuna kadar destekleyeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Daha güzel kutlamalar da yapabiliriz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederiz.
Tamam.
Eyvallah.